Gençler, size harika bir müjdem var. Türkiye'nin en büyük girişimcilik yarışması Bir Fikrin Mi Var? Bu sezon büyük ödüllerle yeniden başladı. Bu sefer on yedinci yılımıza özel, biliyorsunuz son on yedi yıldır YouTube kanalımızı takip edenler de bilir, birçok işin kurulmasına vesile oldu. elli binin üzerinde başvuru aldı, yüzlerce şirketin kurulmasına vesile oldu ve on yedinci yılımıza özel on yedi yaş altı özel bir yarışma yapalım dedik. Evet, tüm öğrencilerimize açık. Lise, ortaokul, ilkokul, hatta anaokulunda hocalarıyla beraber velilerimiz öğrencilerinin projelerini bize sunabilirler. Bir sürü ödüller ayarladık her zamanki gibi ve Bir Fikrin Mi Var'ın bu bir geleneği, birinci olan şirket kurulacak. Bu yıl partnerimiz Mektebim Okulları, Türkiye'nin en büyük kolej zincirlerinden biri ve yine sosyal medyadan duyuyorsunuzdur, kolejlerimiz için birçok projenin aslında direktörlüğünü de yapıyorum ben bu yıl ve inanılmaz heyecanlı liseli gençlerimizle çalışmak. Ama bir fikrim mi var? Sadece mektebimli öğrencilerimiz için değil, tüm öğrencilerimizi açtık Türkiye çapında ve birinci olacak şirket, hatta finalistlerimize de bir sürü ödüllerimiz var. Birçok farklı alanda ödüller var ve bu ödülleri özellikle şirketleri kurulsun, fikirleri hayata geçsin diye özellikle belirledik. Bu ödüller arasında neler var? Mesela Microsoft Starters Hub'ın birçok kurulum hibeleri var. bin dolarlık, sonra birinciye de beş bin dolarlık hibeleri olacak. Tüm Microsoft yazılımları girişimcilerimize, fikir sahiplerimize ücretsiz lisanslandırılacak ki içinde ChatGPT'ler, işte normal Microsoft Office'ler derken ve daha çok birçok program, aslında neredeyse on binlerce dolarlık bir lisans da söz konusu. Onun dışında birincinin tüm muhasebe masrafları karşılanacak. Birincinin ve hatta ilk üçün marka patent başvuruları ücretsiz yapılacak. Sosyal medya desteği ücretsiz sağlanacak. Onun dışında da tabii en önemli ödülü de sona sakladım. Mektebim kolejleri ilk tohum sermayesi olarak da yüz bin lirayla bu şirketin kurulumunu sağlayacak. Yani anlayacağınız aslında bu yarışmaya fikrinizi başvurduğunuz zaman A'dan Z'ye her şeyle bu şirket kurulacak. O yüzden de lütfen fikirler evde kalmasın. Size basit gelebilir ama birçok fikir hayatı değiştirebilir. Okulunuza değişik bir otomat fikri olabilir. Normal işte öğrenciler için bir satış app'i olabilir. Aklınıza ne gelirse bir fikrim mi var nokta com'a bir fikir kumbarasıymış gibi başvuruyorsunuz. Son başvuru tarihi on altı Şubat. Tüm başvurularınızı heyecanla bekliyorum.